Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, Covid'den beri, pandemiden beri bu komplo teorisyenleri iş alanları genişlediğini söylemiştim. Daha çok mikrofon uzatılıyor, daha çok kameralarla görüntüleri alınıyor, fikirlerine danışılıyor. Tam onlara göre kriz ortamlarında ortaya çıkıyorlar genellikle. Pandemi duruldu, hepsi bir anda sıfırlanmıştı. Bu komplocular hiçbiri görünmüyordu. Şimdi ülkemizde ve Suriye'de meydana gelen deprem sonrasında yeniden yani bir büyük kriz ortaya çıkınca komplocular hop bir anda yeniden ortaya çıkmaya başladılar onlar da. Yani kriz ortamlarından beslenen, buradan nemalanan birçoğu psikolojik olarak rahatsız, nevrotik, narsistik bireyler olduğunu söylemiştim. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Bunların ortak yönleri kriz anlarında kendilerini bu belirsizlikleri açıklayacak bilir kişiler olarak ortaya çıkararak kullanıyorlar. Yani bir deprem oldu. Bu depremi kim yaptı? Küreselciler yaptı. Amerika yaptı. HAARP teknolojisiyle oluştu bunlar falan filan. Anlatabildim mi? Ha diyor işte. Bilmeyen, kafası da fazla çalışmayan, araştırmayan, düşünmeyen kişiler de bunlara inanıyor. Vay be, demek onlar yaptı, yoksa deprem niye olsun? Tabii canım, hiç deprem olur mu? Arkadaşlar, dünya 4,5-5 milyar yıldır dünya gezegen olarak var. Ve her gün deprem oluyor. Her gün. Yüzlerce, binlerce deprem oluyor gezegende. Milyarlarca yıldır oluyor. Yeni bir şey değil bu. Ama tabii bu fay hatlarını harekete geçirdiler falan diye. Şimdi bunların bir kısmının akıllarından zaafları olduğunu söylüyorum. Bir kısmı böyle. Yani psikolojik rahatsızlıkları var. Bir kısmı buradan nemalanıyorlar. Yani görünür olarak biraz maddi çıkar veya popüler olmaya çalışıyorlar. Böyle bir yapıları var. Bazıları da şişkin egolarını burada vay be olayı çözdü, bravo, çok zeki, harika bilim adamı, süper falan filan gibi alkışlanmayı bekliyor ki çünkü bunlar narsistik bireyler olduklarını söylemiştim. Yani narsistik birey şudur: sürekli onaylanma, alkışlanma, pohpohlama ihtiyacı duyarlar. O egolarını besleyen ana unsurdur. Yani herkes bunları alkışlayacak, bravo, harikasın, şahanesin, omuzlarına taşınacak. Geneli bu bozukluğa sahiptir. Yani narsistik kişilik bozukluğuna sahip, egolarını şişirecek ortamı ararlar ve bu kriz ortamlarında da bunlar bir belirsizliği ortadan kaldıracak figürlermiş gibi görünürler. Bunlardan tek tek çoğundan bahsettim. Bir tanesi de sözde bilim insanı olan Oytun Erbaş diye bir arkadaş var. Bunda da yine narsistik bir bozukluk var. Egosunun beslenmesi. Çünkü Örselenmiş egoya, benliğe sahip. Bunu onarmanın yolu başkaları tarafından onaylanmak ve yüceltilmektir. Bunu yapmazsanız o kişi psikolojik olarak daha aşağılara düşer ve regresyona uğrar. Onun için bu tür ortamları kullanarak insanların istediği, onların harekete geçmesini sağlayacak ama hiçbir dayanağı olmayan, mesnedi olmayan fikirleri ortaya atarlar. Şimdi bu Oytun'la ilgili birkaç video yapmayı düşünüyorum. Covid-19 pandemisinde de popüler olmuştu biliyorsunuz. Ne demişti? Covid-19 ülkemizde, Türkiye'de etkisi olmaz. Bizim genlerimiz onun tutunmasına uygun değil demişti. Bak bu adam doktor, bilim insanı, profesör diye ortalarda dolaşıyor. Tabii doktorluğu bunun yok. Yani tıp doktoru ama tıbbın hekim klinik bölümlerinde görev almayan biri. Yani preklinik denilen hasta görmeyen, yani hiç hasta takip etmemiş, hastaları tedavisini, tanısıyla ilgilenmeyen birisi yani. O yüzden pratik anlamda bir hekim olarak kabul edilmez bu. Fizyolojide yani hasta görmeyen, sadece teorik bilgilerle uğraşan birisi. Yani bu yanıltmasın sizi. Hekimlik bilmiyor. Yani bir hasta verseniz o hastaya tanı koyup tedavisini yapamaz. Bu böyle bir. Şimdi Covid-19'da da skandal bir şekilde böyle bir ifadede bulunmuştu. Ama Covid tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'yi de yoğun bir şekilde etkilemişti. Yaklaşık 20 milyon kişi kanıtlı bir şekilde Covid-19 enfeksiyonuna yakalandı Türkiye'de. Ki kanıtlanmamış, test vermeyenleri falan filan da saysan en az bir 40 milyon kişi Covid oldu. Burada etkili olmaz diyordu. Ve 100 binin üzerinde insan vefat etti Covid-19 nedeniyle. 100 binin üzerinde arkadaşlar. Bakın bu deprem çok vurucu, kırıcıdır. Ama bu depremde bile Covid kadar insan ölmedi. Anlatabildim mi? Oytun ne demişti? Ya bu ülkemizde etkisi olmaz. Sallamıştı. Bakın şimdi on dediğinin 100 bin kişinin üstünde insan öldü bak Covid'den Türkiye'de. Yani söylediğinin tam tersi çıktı. İnsanları ne yaptı? Yanlış yönlendirdi. Yanılttı. Yalan söyledi. Ama yine de belli kesimler alkışladılar falan. Ya adam söylediğinin tam tersi çıktı. Onun yüzünden binlerce kişi öldü. Bunu suçlayacak yerde alkışlıyorlar. İşte bu seviye. Seviye burada ortaya çıkıyor. Yani Aziz Nesin'i burada yeniden anıyoruz tabii ki. IQ'yla, zeka seviyesiyle ilgili söylediği konu hakkında.
Şimdi bu Covid ile ilgili Oytun'un söylediği videoyu kısaca bir görelim. Sonra yeniden görüşelim.
Koronavirüs paniği artarken ünlü fizyoloji uzmanından yürek soğutan açıklamalar geldi. Virüsün gen seçtiğini söyleyen doçent Oytun Erbaş, bizim genlerimiz karışık. Virüs Türkiye'ye gelse bile salgın yapmaz dedi. Maskenin ise faydasından çok zararı olduğunu iddia etti.
Bozdu, koronavirüsle ilgili endişe bulutlarını dağıttı. Genlerimiz o virüsü taşımaya uygun değil dedi.
Koronavirüs genetik kökenli ortak insanları tutuyor. Bunlar daha çok sarı ırk, kısa boylu insanlar.
Fizyoloji uzmanı doçent doktor Oytun Erbaş, koronavirüs Türkiye'ye gelse de Çin'deki gibi ağır salgın yapmaz dedi. Çünkü ya Türkiye'de koronavirüs vakası çıkarsa?
Ben Türkiye'nin çok az etkileneceğini düşünüyorum.
Evet, gördünüz mü? Covid-19'da Türkiye'de işte olmaz, görünmez, bilmem ne. Hatta maske zararlıdır, yararı yoktur. Yani bu bilimle alakası olmayan bir adam. Yani bunlar şov yapıyorlar. Bunların söylediklerinin tamamı bilim değil, sahte bilim. Yani pseudoscience arkadaşlar. Bunlar sadece popüler olmak için, örselenmiş, zarar görmüş benliklerini onarmak için yüceltilmeye, alkışlanmaya, pohpohlanmaya ihtiyaç duyarlar ve kriz ortamları bunlar için de uygun olur. Niye? Belirsiz bir şey vardır. Pandemi çıkmış ya, kim çıkardı falan. İşte şu yaptı, bu yaptı falan. Kafadan sallarsın. Millet ha tamam şimdi oldu. Deprem, kim yaptı? HAARP yaptı, şu yaptı falan. Ha. Şimdi de bu adam sözde işte doktor, bilmem profesör falan. Ne yapıyor? Şimdi şey uzman olmuş. Deprem uzmanı. HAARP diyor ki oradan iyonosfere şey yayar. Isıtıyor işte, elektromanyetik alan oluşturuyor. Oradan da geliyor buraya falan. <laughs> Aynı Covid'de nasıl ki şarlatanlık yaptı. Söylediğim şeylerin tamamen %100 ya 180 derece farklı şeyler ortaya çıktıysa bunda da öyle. Anlatabildim mi? Bunda da öyle. Yani şimdi deprem uzmanıymış gibi ortalıkta HAARP'ın bunu nasıl yapacağını bilmem ne yok. İnsanların kara delik oluşturduklarını falan söylüyor. <laughs> Ya bunlara inanan insanlar her şeye müstahak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bu videosunu da izleyelim bakalım Oytun'un. Sonra yeniden görüşelim.
Geçmiş uygarlıklar nerede? Yerin altında. He. Tabii ki. Onlar da onun peşinde. Hani biz diyoruz ya, hani yok ahit sandığı diyoruz nerede? Peki fay hatlarını buluyor musun? Buluyorsun. Peki sen petrolü titreştiriyorsun da fay hatlarının frekansı belli. Peki bulduğun bir şeyi, tanı koyduğun bir şeyi titreştirebilir misin? Bu ne biliyor musun?
Tabii.
Bu şu esasında. MR'da biz tanı koyuyoruz ya. MR'da biz şu anda beyni titreştirebilir miyiz?
Titreşir.
Evet.
Tabii.
Anladın mı? Mesela TMS cihazı var, koyuyoruz buradan. Epilepsi, depresyon tedavisinde kullanıyoruz. Sonuç, sen bir şeyi tanı amaçlı kullandığın gibi tam tersine uyarmak için de kullanabilirsin. Sonuç, sen HAARP'la fay hatlarını bulabildiğin gibi fay hatlarını titreştirebilirsin.
Peki neden dünya buna bu kadar çok ön yargıyla yaklaşıyor hocam?
Yok, yaklaşmıyor. Bu burada, bizim burada var.
Türkiye'de böyle.
Evet. Her
Uzmanı HAARP, MARP. Bir de ne diyor? Şimdi sunucu da diyor ki, peki diyor bu HAARP'ı diyor insanlar bilmiyor mu diğer dünya ülkeleri? Ya diyor ki Oytun'da, ya bunu herkes kabul ediyor yurt dışında zaten diyor. Bizim ülkemizde kabul edilmiyor. <laughs> Yani bütün dünya Amerika oturduğu yerden her yerde deprem yapacak. Millet de bunu bilecek, sessiz kalacak. Vay be. Ne müthiş bir şeymiş bu ya. Enteresan. Yani bu pseudoscience, yani sahte bilim veya avami tabirle şarlatanlık arkadaşlar. Covid-19'da nasıl tamamen yanlış, yanıltıcı, yalan şeyler söylemişse burada da aynısını söylüyor. Yani Covid zamanında 100 binin üzerinde insan öldü Türkiye'de Covid nedeniyle. Bu hiç etkisi olmaz demişti. Milyonlarca insan da hastalandı biliyorsunuz. O süreci hatırlıyorsunuz. Burada da aynısını yapıyor. Ama hala popüler alkışlanıyor. Şimdi komplocuların argümanı şudur arkadaşlar. Kanıt ihtiyaçları yoktur. Herhangi bir kanıta dayanmazlar. Ben böyle düşünüyorum, o halde bu doğrudur. Tek geçerli argümanları bu. Yani kafadan sallarlar. İşkembe-i kübradan. İnsanlar da bu belirsiz ortamda bir nedene sarılma ihtiyaçlarını da bu şekilde doyurmuş olurlar. Gelin bakalım bu sadece Türkiye'de mi inanılmıyormuş? Yurt dışında herkes HAARP'ın böyle bir şey yapacağına inanıyor mu? Bakın size yurt dışı kaynakları gösteriyorum burada. Burada hiçbirinin, bilim insanları burada konuşuyorlar. HAARP teknolojisinin deprem yapacak bir etkisinin olmadığını söylüyorlar. Böyle bir şey yok. Yani bunun için inanılmaz düzeyde bir enerjiye ihtiyaç var. Çok büyük bir enerji. Yani bir tane atom bombası atsanız bile olmaz. O yüzlerce atom bombasının enerjisine ihtiyaç var. Yani bu sadece teorik bilgilerle çözülecek bir durum değil. Oradan basit bir şeyler söylüyor. Bunların da sonucunda olabileceğini iddia ediyor. Bu kanıt değil işte. Bilimsel olarak kanıt değil. Yani Oytun bilimle bir ilgisi olmadığı için tamamen ezbere dayalı bir bilgiye sahip olduğu için pratik hiçbir şeyde bulunmadığından dolayı insanları bu şekilde yanıltmaya devam ediyor. Oytun'la ilgili videolara ben de devam edeceğim. Yeniden görüşmek üzere.